Merhaba örgü dostlarım, Lilyum'da Öğreniyorum YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün de sizlerle şöyle zarif, çok hoş bir model paylaşacağım arkadaşlar. E, modelimizi simli angora iple ördüm ve üç numara şiş arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kendinden desenli bir model. Arka yüzde bu şekilde. Bunu isterseniz lastik üzerine de hoş duruyor arkadaşlar. İsterseniz de bu şekilde yapabilirsiniz. E, modelim on bir ilmek ve katlarından oluşuyor. Şöyle ben normal iple ve üç buçuk numara şişle anlatacağım sizlere. İki model üzerinden artı kenar ilmekleriyle. E, altta lastik yapmadığım için şu şekilde çift şiş üzerine başladım. Ve bir sıra e, düz olarak öreceğim. Bütün ilmeklerimi şu şekilde düz olarak öreceğim. Ön yüzde tekrar buluşalım. Evet arkadaşlar, bütün ilmeklerimi bu şekilde ters olarak düz olarak ördüm. Kenar ilmeğimi aldım. Bu sırayı bütün ilmeklerimi düz olarak öreceğim. Modelimin e, alt yapısını bu şekilde oluşturuyoruz. Bütün ilmeklerimizi düz olarak öreceğiz. Bu şekilde bütün ilmeklerimi düz olarak ördüm. Arka sırada da bütün ilmeklerimi ters olarak öreceğim arkadaşlar. Modeli yerleştirmeden önce bir düz şeyimiz var, düz bölgemiz var. O düz bölgemizi yapıyoruz şu anda. Bütün ilmeklerimizi ters olarak ördük. İki sıra ön yüzden düz, iki sıra arka yüzden ters olmak üzere toplamda dört sıra bu işlemimizi yapacağız. Tekrar ön yüze geldim. Burada da arkadaşlar bütün ilmeklerimizi düz olarak öreceğiz. Bu sırayı da düz, arka sırayı da ters olarak örüp tekrar buluşalım arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, ön yüzdeyim. Şu şekilde e, iki sıra ön yüzden, iki sıra arka yüzden, e, ön yüzden iki sıra düz, arka yüzden iki sıra ters olmak üzere şöyle dört sıra örgümü ördüm ve düz bölümünü oluşturdum. Şimdi modelime devam ediyorum. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Hemen bir sağ kesim yapacağım. Kenar ilmeğimden sonra hemen arkasından bir sağ kesim daha yapacağım. İki tane sağ kesimini arka arkaya yapmış olduk. Bir doladım, bir düz ördüm, bir doladım, bir düz, bir doladım, bir düz ve bir doladım. Dört tane ajur doladım, üç tane düz örgü ördüm arkadaşlar bu şekilde. Şimdi hemen arkasından bir sola kesim yapıyorum. İkinci sola kesimimi daha yaptım. Bir modelim bu şekilde arkadaşlar. Şimdi hemen ikinci modelimde ne yapıyordum? Hemen bir sağ kesim. Arkasından bir sağ kesim daha yapıyordum. İki modelin birleştiği yerlerde sağ ve sola kesimler sırt sırta geliyor arkadaşlar. Hemen sağ kesimi bitirdikten sonra bir tane doladım. Bir düz, bir doladım, ikinci düz, bir doladım, üçüncü düz ve dördüncü ajurumu doladım. Dördüncü ajurumdan sonra bir sola kesim, ikinci sola kesim ve kenar ilmeğimle bu şekilde sıramı tamamladım arkadaşlar. Arka sırada e, bütün ilmeklerimizi ters olarak öreceğiz. Tekrar ön yüzde buluşalım. Evet arkadaşlar, ön yüzdeyiz. Tekrar kenar ilmeğimi aldım. Aynı şekilde bir sağ kesim yapıyorum. Burada bir düz ve bir arttırdığım ilmeğim var. Bunu da şu şekilde değiştirerek ilmeklerimi sağ kesim yaptım. Bir doladım, bir düz. İkinci doladım, ikinci düz. Üçüncü doladım, üçüncü düz ve dördüncü doladım. Dördüncü dolabımın arkasından bir sola kesim, ikinci sola kesim. Şu şekilde bir modelimi tamamladım. İkinci modelimde hemen bir sağ kesim yapıyorum.
İkinci sağ kesimi yapıyorum. İlmeklerinizin yönüne göre bu kesimlerimiz yön, e, değişiklik gösterecektir arkadaşlar. Bu şekilde sağ kesimimi yaptım. Bir doladım. Birinci, birinci düzümü ördüm. İkinciyi doladım. İkinci düz. Üçüncüyü doladım. Üçüncü düz ve dördüncüyü doladım. Dördüncüyü doladıktan sonra bir sola kesim, ikinci sola kesim ve kenar ilmeğimle bu sıramı da bu şekilde tamamlamış oldum. Evet arkadaşlar, tekrar ön yüzdeyim. Modelime devam ediyorum. Kenar ilmeğimi aldım. Tekrar bir sağ kesim. Modelimiz hep tekrar sırasından oluşan oldukça basit bir model arkadaşlar. İkinci sağ kesimimi de yapıyorum. İki tane sağ kesimimi yan yana yaptım. Bir doladım, bir düz. İkinci doladım, ikinci düz, üçüncü doladım, üçüncü düz ve dördüncü doladım. Dördüncü doladıktan sonra düzümüz yok arkadaşlar. Hemen arkasından bir sola kesim. Arka arkaya iki tane sola kesimimi yaptım. Sola kesimin arkasından tekrar modelime başlıyorum ve burada sola ve sağ kesimlerimiz sırt sırta geliyor ve modelimin altındaki e, şu şekli oluşturuyor arkadaşlar. Bu arka arkaya gelen kesmeler sonucu oluşan bir bölüm. Şimdi bir doladım, bir düz ördüm, ikinciyi doladım, ikinci düz ördüm, üçüncüyü doladım, üçüncü düz ve bir dördüncüyü doladım. Bir sola kesim, ikinci sola kesim ve kenar ilmeği. Arkadaşlar ön yüzden modelimin son sırası bu şekilde. Şimdi arka yüzde modelimin bütün ilmeklerini düz olarak öreceğim. Ön kısma haraşa e, çizgisi oluşturacağız. Şu şekilde bütün ilmeklerimi düz olarak örüyorum modelimin son sırasında. Sürekli kendini tekrar eden sıralardan oluşan oldukça basit bir model. Her tarz örgülerinizde kullanabilirsiniz arkadaşlar. Şu şekilde bütün ilmeklerimi de düz olarak ördüm. Ön yüze geldiğimde burada bir haraşa çizgisi oluştu. Yani ilk modelimin bittiği yer. İkinci model olarak da tekrar şöyle e, düz ilmekle devam ediyoruz. İki sıra düz, iki sıra ters olmak üzere bu şekilde e, ilmeklerimize devam edeceğiz.
Model kendini tekrar eden bir model olduğu için arkadaşlar tekrardan size ikinci modeli e, yapmak istemiyorum. Çünkü e, sizi sıkmak istemiyorum. Ben şimdi kendim size ikinci modeli de yerleştirdikten sonra görünümünü sizlerle paylaşacağım. Evet arkadaşlar, şöyle iki sıra ön yüzden düz, iki sıra arka yüzden ters ördükten sonra şu şekilde düz bölümümü oluşturdum ve bir sıra ajurlu sıramı yaptım. Modelimin görüntüsü bu şekilde. Yalnız arkadaşlar bu biraz lastiksiz şu kısım toplama yaptığı için ben bunu lastikle örmenizi tavsiye ediyorum. Tekrar sıralarından oluştuğu için E, tekrardan e, bu şekilde devam edebilirsiniz. Şöyle modelimin çoklu görünümü bu şekilde. Şöyle de iki ilmeğe iki modele yakın bir model ördüm sizlere. Şimdiden örecek olanlara kolay gelsin diyorum. Kanalıma abone olmayı, bildirimlerinizi açmayı, beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Instagram, Pinterest, Facebook hesabımdan da desteklerinizi bekliyorum.